Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Arabada ağanın hediyeleri var. Uygun arkadaşlar, uygun bir mekana taşısınlar.
Hadi. Buyurun.
Bu hediye nereden geldi yeğen?
Hediye senin mallarındır. Sahibine iade etmeye getirdim.
Devleti mi soydunuz?
Devleti soymak, milleti soymaktan iyidir.
Vebali hediyeyi verenin boynuna. Sağ olun. Arzu haliniz neyse halledelim gençler.
Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam.